2009 yılında dünyaevine girdiği Selçuk Tektaş'ı koronavirüs nedeniyle kaybeden Merve Tektaş, küçük kızı Ceylan'ın doğum gününü sosyal medya hesabından yayınladığı aile fotoğrafıyla kutladı. Yeğenleriyle özel olarak ilgilenen Alişan ve Buse Varol da Ceylan için paylaşımlar yaptı. Şarkıcı Alişan'ın kardeşi ve menajerliğini üstlenen Selçuk Tektaş, geçtiğimiz yıl Temmuz ayında koronavirüs nedeniyle tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmişti. Eşini kaybettikten sonra derin bir sessizliğe gömülen Merve Tektaş, doğum gününde Alişan'a verdiği yanıtla herkesi duygulandırmıştı. Hiçbir söz senin için bir anlam ifade etmeyecek, Alişan'ın kendi doğum günü için yayınladığı kareye düştüğü, İnşallah nice güzel yaşların olur meleklerinle birlikte. O kadar zor ki, hiçbir kelime, hiçbir söz bugün senin için bir anlam ifade etmeyecek biliyorum. Ama şunu bil ki, sen meleklerin için artık daha önemlisin. Ben hep arkanızda olacağım ömrüm yettikçe. Doğum günün kutlu olsun notuna yanıt veren Merve Tektaş, şu ifadeleri kullanmıştı. Canımın ne kadar yandığını ifade etmem mümkün değil. İlk defa yeni yaşımda keşke dünyaya hiç gelmeseydim diyorum ama benim meleklerim beni kanatlarımdan tutuyor ve sen iyi ki varsın iyi. Merhum eşinin doğum gününde sessizliğini bozdu. Merve Tektaş, bir yıllık sessizliğini merhum eşinin doğum günü için yaptığı paylaşımla bozmuştu. Yaşasaydı bugün 42 NCİ doğum gününü kutlayacak olan eşi Selçuk Tektaş'la fotoğrafını paylaşan ünlü isim, gönderisine, seni, sen giderken gelen yağmurlara emanet ettim. O çok sevdiğin kır çiçeklerine, vazgeçerek sonbahardan. Seni taze ılık baharlara emanet, seni çıkmaz sokaklardan uzun yollara. Karanlıktan, aydınlığa emanet ettim. Derinlerden bulutlara, siyahlardan beyazlara emanet, tüm yazgıları silip ellerimle, seni başka bir kadere emanet ettim, seni kendimden sakınıp, bir başka kalbe emanet ettim. Seni bir felaketten esirgeyip, bir umuda emanet ettim notunu düşmüştü. Alişan da yengesinin paylaşımına, o benim canımın yarısıydı. Gittiğinden beri her şey yarım. Çok özledim çok. 12 Mayıslar artık hep hüzün, hep karanlık yorumunu yap. Alişan'ın gurur günü, evlatları ve yeğenleri için ayakta kalmaya çalışan Alişan, yeğeni Ceylan'ı okuldaki sunumunda yalnız bırakmamıştı. Bu anları takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmeyen ünlü şarkıcı, sevinçliyim, gururluyum, hüzünlüyüm bugün. Ceylan'ım o kadar güzel sunumlar yaptı ki, hepimizin göğsünü kabarttı. İnşallah daha nice başarılarını, güzel günlerini görürüz Ceylan'ım ifadelerini kullanmıştı. Ben ve ablan her zaman yanında olacağız. Selçuk'un vefatıyla tarifsiz bir acı yaşayan Tektaş ailesinin minik üyelerinden Ceylan, yeni yaşına bastı. Merve Tektaş, kızının doğum gününü, benim güzel meleğim iyi ki doğdun.
Seni çok seviyorum. Hayat sana her zaman güzelliklerle gelsin. Ben ve ablan her zaman yanında ola. Tek dileğim hayatına giren herkes sana şefkat ve sevgiyle baksın. Güzel günlerini görmeyi Rabbim bana nasip et. Seni çok seviyorum sözleriyle kutladı. Seni seviyorum kaküllü aşkım. Yeğenleriyle özel olarak ilgilenen ve kardeşini kaybettikten sonra daha çok üzerlerine titreyen Alişan ise Ceylan'a, Ali seni yaradana kurban olur. Ali verir her zaman verecek. Amcan sağ olduğu Allah ona nefes verdiği sürece senin yanında olacak. İnşallah senin çok çok iyi yerlere geldiğini görecek, göreceğiz. Seni çok seviyorum benim kaküllü aşkım. Doğum günün kutlu olsun. Sağlıkla inşallah nice senelerin olsun canım Ceylan'ım. İyi ki doğdun diye seslen. Ömrün güzelliklerle dolu olsun. Alişan'ın geçtiğimiz aylarda boşanmanın eşiğinden döndüğü eşi Buse Varol, Ceylan'ın yeni yaşını birlikte çekildikleri fotoğrafla kutladı. Varol, paylaşımına, Burak'ın ve Eliz'in fındık Ceylan'ı. Ömrün güzelliklerle dolu olsun notunu düştü. İçimde yanan ateş hiç sönmeyecek. Öte yandan iki çocuk annesi Merve Tektaş, eşiyle evlilik yıl dönümlerini sosyal medya hesabından kutlamıştı. Birlikte çekilen eski bir fotoğraflarını yayınlayan Tektaş, şu ifadeleri kullanmış. Geçen yıl bugün evliliğimizi son kez kutlayacağımızı bilmiyordum ama benim için bugün 14 yıl oldu ve daha nice yıllarımız olacak. Belki sen çok uzakta olacaksın ama hep bizimle olacaksın. Yine haykırıyorum, beni hiç kırmadığın için ve iyi ki sen olduğun için çok teşekkür ederim benim canım Selçuk'um. Sevgiyi, mutluluğu paylaşmak ne kadar güzelmiş ama acıyı yaşamak çok zormuş. Mervoş'un seni her zaman çok seviyor olacak ve benim içimde yanan ateş hiç sönmeyecek. Ama biz elbet bir gün buluşacağız, bu böyle yarım kalmayacak ve ben o günü her zaman umutla bekleyeceğim. İyi ki, iyi ki sen. İyi ki seni çok seviyorum, o seni hep çok sevdi, kardeşini kaybettikten sonra artık 4 çocuğum var diyerek, yeğenleri Eyşan, Ceylan ve yengesi Merve Tektaş'a kol kanat geren Alişan ise yengesinin gönderisine, o seni hep çok sevdi. Ve siz elbet buluşacaksınız bir gün, yorumunu yapmış.